İzleyelim. Merak ettim bu videoyu. Bu videoyu merak ettim.
Herkese merhaba, ben Maske ve Şapka. Bugün de efsane bir içerikle karşınızdayım. Bugün bu efsane kulaklığımla TikToker şarkıları dinleyeceğiz. <laughs> Hadi bakayım. En güzel şarkıyı en sona bıraktım. Hadi bak dinleyelim. Let's go. İlk şarkımız tabii ki de herkesin gönüllerinde taht kurmuş
Çok iyi video izledim. Harbi mi diyorsunuz lan?
Merve Bella. <laughs> Merve Yalçın'ın Bella şarkısı. Bir şey söyleyeyim mi? Bilgisayar dondu. Bir mesaj mı acaba bana diyeceğim ama. <laughs> Şaka şaka. Dinleyelim bakalım nasılmış.
Ben Merve Bella şarkısını gerçekten seviyorum.
Yani şöyle birazdan şuradan sniper baktığını görmeyeceğime emin olsam <laughs> ben de derim ki arada sarıyor harbiden <laughs> yani, anladın mı?
Ay, bence de sarıyor ya.
Ya abi zaten sanatsal değer için yapılmış bir şarkı değil, eğlendirici bir şarkı olması istenmiş. Eğlendiriyor yani, ağza takılan bir şarkı, ne yapayım ne diyeyim yani.
Giriş iyi. Fena değil, anladın mı? Hani böyle hareketli yani. Şu an ördeğe bakıyor ama bakalım.
Guilty pleasure derler ya bazen chat.
Cidden çok haklı.
Ama şey yapmıyorum oğlum.
Haklı.
Oğlum siz benim müzik zevkimi daha iyi biliyorsunuz ya. Oğlum yani <laughs> benim müzik zevkim zaten yani düğün çorba, anladın mı? Düğün çorba gibi yani.
Bazı bir takım TikToker'lar. Çoğunu tanımıyorum. Aa, bu elemanı tanıyorum.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne.
Ay. Öncelikle autotune var tabii ki de.
Ya ne alaka amına koyayım, maske ve şapka ne alaka? Var tabii ki ototune abi. Ototune'un olmadığı bir şarkı çıktı mı son bir sene boyunca zaten?
Bir daha bir dinleyeceğim bir saniye. Fa natural. Çok
<laughs> Emre Yücelen Şan dersi.
<laughs> kulağım çok keskindir. <laughs> Fa natural üzerinden okuyor. Bu arada ses tenor. Tenor bir ses. <laughs> Hani ya bir şey söyleyeyim mi? Şimdi dalga geçiyorum da. Hani ben şarkı çıkarsam ben de ototune'la çıkartırım. Sonuçta şarkıcı değil yani, anladın mı? Şarkı çıkarmak istemiş, yapmış yani. Ama biraz kaçırmış.
Söyleyin onlara artık bakmıyorum.
Ototune çok az var burada bu arada yazmış chatten birisi. Çok az yok bu arada. Öyle ölümcül robotik bir ototune yok ama çok az da değil yani.
Ben Auto-Tune'u anlayamıyorum.
Telefonlara hiç gerek yok.
Yani 2-3 2-3 kere kendi sesini bir ototune'lu bir de ototune'suz duysan, kaydetsen anlarsın ondan sonra.
Var mı yok mu? En ufak bir info alamıyorum. Olabilir.
Öyle zor bir şey değil yani.
Sahte pozlara çünkü
Hiç gerek yok sahte pozlara. Evet.
Arada farkındaysan pitch correction, ya şöyle söyleyeyim sana yani olayı birazcık şey yani sesinin yanlış noktaya gittiği yerde o onu toparlayıp doğru notaya çekiyor. Anladın mı? Onu da anlıyorsun birazcık iyi dinlersen.
Ha.
Evet, bunu Merve Yalçın <coughs> neyse.
alışkın cadde tozlara.
Ne?
Şimdi
Hiç gerek yok sahte pozlara çünkü alışkın cadde tozlara. Anladın? <laughs> Anladın mı? Bak bir şey söyleyeyim mi? Biraz ince mesajlar veriyor burada. Bunları anlayın oğlum. Sözlerine bakalım. Bunları gönderin oynasın kumlara. Bende doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara.
Artık bakmıyorum telefonlara.
Bakmıyorum. Anladın mı? Hiç gerek yok sahte pozlara. Çünkü alışkın cadde tozlara. Artık siz bağlantıyı kurarsınız. Burada şey yapmış hani tam bir netlik kazandırmamış cümleyi, sen şey yap diyor hani sen bağdaştır diyor. Neyle bağdaştırmak istiyorsan onunla bağdaştır diyor. Yani sözler
Ya maske ve şapkayı severim biliyorsunuz zaten. Ama sanki bu videoda biraz tutulmak için zorlamış gibi geldi bana, anladın mı?
saçma falan değil. Gayet mantıklı yani. Ben sevdim şu an.
selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size ya kaliteli
Ya kaliteli fazla.
Kaliteli
<laughs>
pozlar.
tozlar, altında Nike
Güzel güzel ya.
Altında Nike Air Force'lar.
Air Force'lar.
Herkese bu yakada poz ver.
Nike.
Her gün Asodana poster.
<laughs>
Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese fiyakalı
Ya bir şey söyleyeyim mi? Dalga geçiyorum da yemin ediyorum. <laughs> Bak bu şarkıyı arkadaşlarımla dinlemem. Herhangi bir ortamda dinlemem.
Evet, dürüst yorum geliyor. Dürüst yorum geliyor.
Ama tek başımayken ben bunu yani açar dans ederim. <laughs> Şakasız yani. Şaka yapmıyorum.
poster. Her gece bu yakada konser.
Bella bella sanki bella bella.
Geldi. <laughs> Benim ilaç geldi.
Narcostos favela. Merve bella bella.
<laughs> Benim ilaç geldi. Vallahi billahi. Vallahi billahi.
Merve be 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 Merve.
Kastosu. Aranjeye bayıldım bu arada. <laughs> Ya. Of. Şu an şarkının yarısını dinledik. Diğer yarısı da aynıymış. O yüzden dinlemeye gerek yok. <laughs> Sevmediğimden değil. Hani vakit kaybolmasın, anladın mı? Hani yarısını dinledik zaten. Geri yani diğer yarısı da aynı. Gerek yok yani. Hani genel olarak bu şarkıya puanım 10 üzerinden 5. Çünkü nasıl desem sözlerde ben kendime ait bir şey bulamadım, anladın mı? Hani kendimi bulamadım şarkıda ama hareketli, emek var. Hani harbiden basit değil bence şarkı çıkarmak. Hani ben çıkarmadım bilmiyorum ama basit olmadığı kesin yani. Klip mlip falan var yani. Bayağı iyi. Bu arada klibe de bayağı uğraşılmış. Çok renkli bir klip olmuş. Tebrik ediyorum yani. 10 üzerinden 5 ama hadi. 10 üzerinden 5. Merve Yalçın'a buradan Bella şarkısı için
Chat siz kaç verirdiniz 10 üzerinden Merve Bella'ya?
8.3.
8.3 İlkan.
7.4.
Esra.
6 verirdim.
Anıl.
7. Düz 7.
Benden de tertemiz bir 7 patlar. <laughs> Bu şarkıya benden de tertemiz 7 patlar.
Ne yaptım abi?
Abi eğlendiriyor bence
Tebrik
Evet, eğlenceli.
yani.
Ya bir kere bütün şarkıları kendi janrasına göre değerlendir.
Öne
Janrına, evet, kendi janrına göre değerlendirmek gerekiyor. Janra yanlış bir kullanım bu arada arkadaşlar. Janr doğrusu. A yok sonunda. Kendi janrına göre değerlendirmek gerekiyor şarkıları. Bunu da eğlenceli bir şarkı olarak değerlendirirsek zaten Maske ve Şapka'nın oradaki yorumu da yanlış. Yani şey ya, bana göre yanlış tabii ki, adamın kendi yorumu. Ben ne amına koyayım, müzik otoritesi miyim? Şey diyor ya, şarkının sözlerinde kendime dair bir şey bulamadım diyor. Yani eğlenceli söz yazmak zaten amaç, şarkı eğlenceli olduğu için.
gönderecektim. <laughs> Saçma. Merve Yalçın'a bu şarkı için teşekkür ediyorum buradan. Yaptığın iyi olmuş. Sağ ol. Şimdi diğer şarkıya geçiyoruz. Diğer şarkı Cemre Solmaz'ın. Adı da Bir Dilek. Bu arada bilmeyenler varsa kesin biliyorsunuzdur gerçi. YouTube'da falan da ünlü. Cemre Solmaz TikToker, ayrıca YouTuber. Baya biliniyor yani. Evet, basit basit bir giriş olmuş şimdi. Bir arkada bir şeyler giriyor falan.
Usandım artık
Evet. Ototune'u basmış. Basmış. Yani ben olsam ben de aynısını yapardım. Sonuçta şarkıcı değil yani.
yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam.
Hareketli. Hani klasik Türkçe pop şarkıları gibi olmuş. Hani
Evet, çok klasik bir Türk pop şarkısı olmuş gerçekten. Ben de bu yoruma katılıyorum. Yani sanki bu şarkıyı herhangi bir Türkçe popçu söylese garipsemezmişim gibi bir his var içimde.
Şarkı hareketli ama
Anladın mı? Yani albümlerin böyle bir banger parçası olur. Bir de böyle hiç o albümden patlamayan şarkılar olur ya Türkçe popçuların albümlerinde. O tarz bir şarkı olmuş yani.
dinlenir
Sıradan bir şarkı yani. Öyle çok bir olayı yok yani.
mi? Ben dinlemem. Bak daha 14 saniye oldu, ben dinlemem yani. Çünkü bu arkadaki şeyi sevmiyorum ya. Her şarkıda var kanka. Ben biraz farklılık arıyorum, anladın mı? Hani biraz şey olmuş, şarkı çıkartayım diye çıkartmış.
Yine ben sen gibi olma. Usandım artık yazmaktan.
Klip de hafiften amatör geldi bana.
Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine.
Yani <laughs> Bilmiyorum ya. Sözlerine bakacağım.
Bölüm 1. Sonra sonra gidiyoruz, yol bize dar. Hiçbiri olamıyor bu kalbe yar. Yaz beni bir kağıda sil baştan. Beni bir görsen bir duysan bahtına kara alın yazına ne der? Gel diyorsun bana ama gelemem, gelemem. Uğruna vazgeçerim yeniden. Beni bir bilsen, beni bir sevsen demiş ya.
Anladın mı? <laughs> Ya oğlum. Lan sözlere bak, kendisi mi yazdı acaba ya? Bilmiyorum da yani sözler anlamlı. <laughs> Sözler anlamlı. Ben beğendim sözleri ama şarkıyla tam oturmamış, anladın mı?
Deli amına koyayım.
Klibi de pek anlayamadım ya. Ağaca ağaç yani ayna gibi şeyler asmış herhalde. Bilmiyorum yani. Var önünde dan olarak yapar. Yarısı yanlış puan yani. Ama bu beni pek sar arkaya gelmek.
Puanlamada benden 4 gelir bu şarkıya.
Tam yazıyorum. Yani onu demiştir ya. Lan. Böyle şey esrarengiz. Kötü değil. Bak bak klibe bak. Slow motion falan.
0.
<laughs> Klibi telefondan mı çekmişler lan? Şimdi bak bak geliyor abim geliyor. Tırmanıyor abim. Nereye bakıyorsun? <laughs> Oğlum mükemmel ya.
10.
Sesi duydunuz mu?
10 bu arada. 10 veriyorum ben buna.
10. Ben de 10.
Bakın bu La Natural. Bilirim La Natural. Aranje zaten numaraydı. Çünkü klip ben beğendim. Falsetto civarı. Bana uğra bir ara <laughs> öğreteyim bu işi sana.
Anladım.
Öğreteyim bu işi sana. Ya.
Evet. Teşekkürler maske ve şapka. Eyvallah. Dayıko için